T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mehmet Tahsin'in Büfe Yeri Kovalayan Bir Dingil başlıklı yazısını dinliyorsunuz.
Da aşağılamamak lazım lütfen.
Demokrasiyi de sor, sorguluyorum. Niye? Kalıp olarak söylüyorum. Dağdaki çobanla benim oyum eşit mesela.
Bundan on beş yıl önce manken ve oyuncu kızımız Aysun Kayacı katıldığı bir televizyon programında "Ben artık demokrasiyi de sorgulamaya başladım. Benim oyumla dağdaki çobanın oyu bir mi?" dediği zaman büyük tepki toplamıştı. Kayacı, beraber program yaptıkları arkadaşlarının şikayet ettikleri partinin ayak takımının oylarıyla iktidara geldiğini de ilave etmişti. O günlerde Twitter yoktu. Bugünkü gibi dakikalar içinde sosyal medya mahkemeleri kurulup insanlar linç edilmiyordu. Bu açıdan Aysun Kayacı şanslı sayılır. on beş yıl sonra bugün geldiğimiz noktada Aysun Kayacı ile aynı düşünenlerin sayısı epeyce artmıştır herhalde. Halbuki ilk defa o gün o programda ortaya çıkmadı bu tartışma. Kadimden bu yana demokrasi sorgulanıyor. Antik çağın en önemli filozofu Sokrates'in de o günkü Atina'nın yönetim biçimi olan demokrasiyi sorguladığını ve herkese eşit oy hakkı verilmesine karşı çıktığını biliyoruz. Mesela Sokrates'e atfedilen şu cümlelere kim itiraz edebilir? Eğer ki deniz yoluyla bir yolculuk yapmak isteseydin, geminin kontrolünün kimde olacağına nasıl karar verilmesini isterdin? Rastgele ve herhangi bir grup insan tarafından mı, yoksa deniz seyahatleri konusunda deneyimli, bilgili ve eğitimli insanlar tarafından mı? İşte Sokrates'in bu anlattıkları kurulu düzeni rahatsız ediyor ve gençlerimizi yoldan çıkarıyor denilerek yakalanıp mahkeme önüne çıkarılıyor. Mahkeme dedikleri de demokratik usule göre halk arasından rastgele seçilmiş beş yüz kişilik bir jüriden oluşuyor. Sokrates, hakkındaki suçlamalar yüzüne okunduktan sonra muazzam bir savunma yapıyor. Daha sonra Platon tarafından kitap haline getirilecek savunması mahkumiyetine engel olamıyor. Yargılama sonunda jürinin yüzde elli ikisinin oyuyla Sokrates ölüm cezasına çarptırılıyor. Böylece antik çağın en önemli düşünürü demokrasinin kurbanı oluyor. Bu konuda gazeteci büyüğümüz Ekrem Dumanlı harika bir video çekti, izlemenizi tavsiye ederim. on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet skandalından sonra girilen otuz Mart iki bin on dört seçimlerinden A K P'nin zaferle çıkması üzerine Ali Bulaç zamanda bir yazı kaleme almış ve şu soruyu sormuştu. Çoğunluğun onayını alan bir parti, dinin hükümlerini, hukuki kuralları ve ahlaki normları çiğnendiğinde sandıktan çıkan yüzde kırk dört onu aklar, meşru gösterir mi? Yazıda İslam ve demokrasi arasındaki ilişkiyi anlatırken Kur'an'da geçen çoğunlukla ilgili ayetlere yer veriyor.
İnsanların çoğu inanmıyor. İnsanların çoğu şükretmiyor. İnsanların çoğu bilmiyor. İnsanların çoğu cahillik ediyor. İnsanların çoğu zanna uyuyor. İnsanların çoğu aklını kullanmıyor. İnsanların çoğu hakkı kerih görüyor. İnsanların çoğu yoldan çıkmış fasıklardır. İnsanların çoğu ahde vefa göstermiyor. İnsanların çoğu Allah'ın nimetini bilir ama nankörlük eder. İnsanların çoğu hak sözü işitir, yine yalanlar. Netice itibarıyla Yüce Allah elçisine şu uyarıda bulunur. Yeryüzünde onların çoğuna uyacak olursan seni haktan ve doğru yoldan saptırırlar. Peki eğer insanların çoğu iman etmiyor, şükretmiyor, bilmiyor, cahil olup zanna uyuyor, hakkı ve hakikati kerih görüyor, yoldan çıkıyor, ahde vefa göstermiyor, nimete karşı nankör davranıyor ve bilerek hakkı yalanlıyorsa çoğunluğun desteği referans alınır mı? Bu çoğunluk özellikle modern toplumda kitlesel olarak kolayca manipüle edilebildiğinden, ondan tam yetki alan iktidarlar her dedikleri yasayı çıkarır ve keyiflerince yönetebilirler mi? Ali Bulaç'ın yazısının üzerinden dokuz yıl geçti. O günden bu yana Türkiye demokrasisi ilerlemedi, aksine daha da geriledi. The Economist tarafından her yıl hazırlanan Demokrasi Endeksi raporunda Türkiye yüz altmış yedi ülke arasında iki bin on yılında seksen dokuzuncu, iki bin on dört yılında doksan sekizinci, iki bin yirmi yılında ise yüz onuncu sırada yer aldı. yedi yirmi dört iktidar propagandası yapan, muhaliflerini şeytanlaştıran medya sayesinde felç olmuş halk iradesi ve sandık her türlü yolsuzluğu aklama yöntemi haline geldi. Türk tipi başkanlık sistemi gibi bir ucube yönetim biçimi sayesinde demokrasinin olmazsa olmazı kuvvetler ayrılığı ilkesi rafa kaldırıldı. Yürütmenin başı Cumhurbaşkanı yasama ve yargıyı ve medyayı ve sivil toplumu kontrolüne aldı. Bu şartlar altında girilen bir seçimden çıkacak sonuç zaten belliyken iktidar bileşenleri utanmadan dünyaya demokrasi dersi verdiklerini iddia ediyor. Tam burada sözü söz üstadı Sırrı Süreyya Önder'e bırakayım.
Büfe yeri kovalayan bir dingil gelip bana demokrasi dersi verecek, öyle mi?